Sultanın Rüyası. Sultan 3. Murat o gün bir hoş ve telaşlı gibidir. Çevresine bir şeyler demek ister lakin vazgeçer. Neşeli mi? Hayır. Üzüntülü mü deseniz o hiç değil. Veziri Siyavuş Paşa sultanın bu vaziyette görünce ona sordu. Hayırdır hünkârım, canınızı sıkan bir olay mı oldu? Gece çok ilginç bir rüya gördüm. Hayırlısı olsun inşallah efendim. Bu rüya bir hayır mı, şer mi göreceğiz dedi. Ve haydi bakalım, hazırlan dışarı çıkıyoruz. Tebdili kıyafetle, yani kıyafetlerini değiştirerek iki molla kılığında çıktılar. Padişah gece görmüş olduğu rüyanın etkisindeydi. Lakin nereye gideceğini iyi biliyordu. Bir müddet Beyazıt ve Vefa civarında gezdiler. En sonunda Unkapını civarında soluklanırlar, çevreye dikkatle bakarlar. Yerde yatan bir ceset gözlerine ilişir. Sonra padişahla orada bulunan insanlar aralarında şöyle konuşma geçer. Yerde yatan bu zat kimdir? Aman hocam aman, hiç ona karışma. Ayyaşın, sarhoşun biridir işte. Siz nereden? Nasıl biliyorsunuz? Hocam, izin ver de bilelim, o bizim 40 yıllık komşumuzdur. Orada bulunan yaşlı biri öfkelenerek dedi ki, İsterseniz komşularına sorunuz dedi. Sor bakalım, onu camide ve cemaatin içinde gören olmuş mu? Yani mahalleli onun hakkında hiç iyi şeyler konuşmaz. Bizim tebdili kıyafet etmiş mollalar kalmışlar mı ortalıkta? Vezir hazırlanmış, tam gidecekti ki padişah sordu. Nereye paşam? Ne bileyim hünkârım, belki bu adamdan uzak kalmak istersiniz diye düşündüm. Ahaliye ne bakıyorsun? Onlar konuşurlar ve çeker giderler. Onlara bir şey diyemem. Lakin biz gidemeyiz. O bizim tebaamızdır ve defin işini biz tamamlayacağız. Tamam o zaman, saraydan hocalarla kurtuluruz bu vebalden. Olmaz vezirim, olmaz. Henüz rüyadaki hikmeti çözemedik. Peki ne yapalım hünkârım? Mollalığa devam edelim bakalım. En azından cesedi yerden kaldıralım. Yapmayın padişahım. Bu cesetin yıkanması, kefenlenmesi ve defnedilmesi var. Merak etme, az çok bilgim var. Onları ben hallederim. Öncelikle bir gasilhane bulalım. Vezir, işte hünkârım, bir mahalle mescidi var şurada. Olmaz. Olmaz vezir, ölen kişi sen olsaydın nerede olmak isterdin? Ne bileyim hünkârım, yani Ayasofya, Süleymaniye, en azından Fatih Camii'nden.
Oralarda devlet erkanı çok vardır. Tanınmak istemem. Fatih Camii'ni iyidir. Hadi yüklenelim ve oraya götürelim der ve hareket ederler. Camiye gelirler, vezir hemen sağa sola koşturarak kefen ve tabut ayarlar. Padişahsa kazanları ocağa vurarak suyu hazırlar. Usulüne göre güzelce yıkarlar. Sonra bakarlar ki ceset ayan beyan güzelleşir. Bir nur çıkar alnında ve yüzü şakilere hiç benzemez. Bir çabayla, gayretle nalıncıyı kefenleyerek tabuta koyar, sonra musalla taşına bırakırlar. Namaz vaktine daha da vardır. Beklemeye koyulurlar. Bir ara vezir telaşlı bir şekilde yaklaşır. Hünkârım der, galiba yanlış yaptık. Acele ettik, sormadan soruşturmadan cenazeyi getirdik. Onun belki bir hanımı vardır, belki yetimleri vardır. Öyle ya, çok doğru söyledin. O zaman sen burada bekle. Ben mahalleye bir bakayım, sorayım der. Padişah hızlı bir şekilde geri döndü ve araştırarak nalıncının evini buldu. Kapıyı çalmasıyla yaşlıca bir kadın kapıyı araladı. Padişahın anlattıklarını metanetle dinledi kadıncağız. Sanki bu vefatı bekler gibiydi. Dedi ki, hakkını helal et evladım. Belli ki çok yorulmuşsun. Bir müddet gözleri daldı, sonra kapının eşiğine çöktü ve ellerini şakaklarına dayadı. Dertli dertli anlattı. Biliyor musun oğlum dedi. Bizim efendi alem bir adamdı. Akşama kadar çokça çalışır, ayakkabı yapardı. Eve dönerken birinin elinde içki şişesi görmesin. Hemen parasına bakmaz, ne isterse verir satın alırdı. Sonra eve getirip helaya dökerdi. Bitti mi? Hayır. Sonra tutar, malum kadınları gördü mü ücretlerini öder ve eve getirirdi. Onlara zamanınızı satın aldın mı derdi. Onlar da evet derlerdi. O zaman şimdi dinleyiniz derdi. Ben de onlara menkıbeler, hikayeler anlatır, kitaplar okurdum. Bunları işiten sultan şaşırdı ve bak hele, ama insanlar ne sanıyor halbuki? Onların ne düşündüğü ve ne dediği umrunda değildi ki. Zaten efendi buralardaki mescitlere gitmezdi. Uzak mescitlere giderdi. Derdi ki, namazda öyle bir imama tabi olmalıyım ki, tekbir aldığında Kabe'yi görmeli. Öyle oldu ki bak efendi dedim. Tamam, sen böyle yapıyorsun, komşular ve ahali seni kötü biri bilecek. Bak cenazen bile ortada kalacak. Ne yapacaksın dedim. Oysa kimseye zahmetim olmasın dedi ve bahçemize mezarını kendi kazdı. Lakin ben yine dedim. İş sadece mezarla bitmiyor efendi. Seni kim yıkayacak? Kim kaldıracak? Sultan heyecanlandı ve sordu. Peki o ne dedi? Az bir duraksadı ve sonra uzun uzun güldü. Ne diyecek? Allah büyüktür. Tasalanma hatun. Hem padişahın işi ne?